Nice. Aa! Yine mi ya? Güzel. İşte bir tane daha ocağımız hazır. Şimdi şunu şöyle koyalım. Bunu da... Evet canısı niye buraya koymuyor? <laughs> Hemen bir tane yemek atalım. Kurbağa bacağı yapalım bak. Ha ne oluyor? Ya gelmeyin ya. Yürü gidin. Yürüyün gidin başka kapıya. Aa, gece de bunlarla uğraşıyoruz.
No, no.
Hayaletler.
Çekilin ya, ben açın yolumu, köfte yiyeceğim ben.
Nasıl?
Abi şimdi buzdolaplarına bak.
Bu merak, bu merak. Yürümeyecek abi. Odun var mı odun? Oo nice. Bok var mı bok?
O yok işte.
O olması lazım işte.
Chester'a mı verdik lan onu? Evet.
Lan ben şimdi ne yapacağım? Heh. Bu şeyleri nereye koydun?
Gel. Sana ne vereceğim gel.
Ne var? Bere mi vereceğim? Sonunda ya, tamam. Ben gider alırım şimdi. Bana şimdi şey lazım. Kutu lazım, kutu.
Ne kutusu?
Bir tane daha kutu yapsan ya. Eşya koymak için.
Ha tamam bir dakika. Hemen bir kutumuz daha. Şapkayı nasıl yapacağız şimdi? 4. Örümcek ağı var mı?
Bir tane bıraktım. Arı bulmaya gidiyorum ben.
Tam bir tane lazımdı ha, süper.
Arı bulmaya gidiyorum.
Okey. Arı kovanı için mi?
Evet.
Hani o yukarıda öldürmüşlerdi, onu al istersen bedavaya. O kurtların olduğu yerde.
Aldım zaten onu. Bak burada durduğu yere bıraktım.
Ha iyi.
Sadece yapmak için arıya ihtiyacımız var.
Topla bir tane. Chester'ın içinde vardı. Ne yapacaktım lan ben? Ha. Chester'ın Chest'te şey var. Tamam o zaman. Bok toplamaya go. Run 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 run.
Ben şeyin nerede yapıldığını bulamadım. Bal kovasının nerede yapıldığını.
Neyin? Var orada. Öbür ikinci makineye git.
Tamam, 4 tane bize şey lazım. Arı lazım. 4 tane. Bir tanesini buldum.
Tamam sen topla sen. Ben bok almaya gidiyorum.
Şu 2.
Yemişler de çıkmış.
3. Ne vuruyorum lan? 4. Tamam, çok güzel.
Hemen arka tarafa yap. Evin arkasına. Tarlanın olduğu değil de öbür arka tarafı.
Tamam.
Öbür arka tarafı.
Biraz uzak olsun. Kafa şişirmesin.
Yan tarafta. Çiçek de lazım onun için.
Aynen, çiçekli toplayacağım. Ya kelebek de toplayacağım.
Aynen.
Bere yaptın mı sen?
Yaptım chest'in içinde iki tane.
Güzel. Kışa ayrı girmeyelim ama.
4 gün kaldı. Yemek lazım bize. Çok yemek lazım.
Ben 40 tane yemiş 48 tane yemiş bıraktım.
Bakalım inşallah hayatta kalırız.
Ahmet. 2 günde bitmesi de seri.
Kışı geçirirsek tamamdır. O fili bulmamız lazım.
Nasıl bir şey olduğunu biliyorsun değil mi?
Evet, kaçıyor sürekli.
Yok yok. Önce izni buluyorsun onu.
Biliyorum biliyorum, izini takip ediyorum, sonra sürekli kaçıyor şerefsiz.
Aynen öyle. Bize şey lazım bir de.
Ne?
Örümcek ağ lazım. Aa buldum.
Aynen.
Gel gel gel, izini buldum.
Buldun da ben bayağı uzaktayım. O sorun işte.
Koşuyorum peşinden.
Come on.
Hadi bakayım neredesin?
Çekil lan.
Böyle olmaz ki.
Chester come on. Chester. Chester come on.
Ama böyle ormanın içine girme. Ormanın içindeyken seni sevmiyorum ben.
Aa fuck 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 fuck. Çok çok geldi, çok geldi, çok.
Kaç oğlum kaç öleyim orada.
Yardım.
Ne yardım? Ama bir tane yetmeyecek biliyorsun değil mi? Bir tane lazım bana.
Kocaman domuz ordusunu.
Yapma be oğlum. Gece oldu ya. Of, kaybettim.
Yemek yemek lazım, yemek. Yemek lazım, yemek lazım.
Oh canım yükseldi tekrar. Oh süperim. Zırh hayat kurtardı. Sen ne yapıyorsun?
İzi tekrar bulmaya çalışıyorum.
İnşallah.
Lan bir git ya. Kurtlar bölgesine girmiş ya.
<laughs> Ölme ha sakın, bak daha 4 günümüz kaldı.
Ölmem.
Kasmalarını da çözmüşüm ha. Kasmadı hiç.
Neyse dur. Bir kez daha bakacağım. Olmadı bırakacağım.
Hadi hadi lan sabah olsun. Abi kışa 4 gün ya. Üf, sıçtık. Kaç gün sürüyor acaba kış?
O bir 10 gün 15-20 günde sürer ya.
Ne yapacağız acaba bakalım.
Dikiş takımı lazım bize.
Ben örümceklere daldım.
Zaten sen kestin önümüzdekileri başka kesecek insan yok. Neyse ben geri dönüyorum buraya. Şeyim gideceğim ben. Bulamadım.
Nice, et düştü.
Bu
Tamam. Ya Allah kahretsin ya. Cüce oldum.
kurt dişini nasıl düşüreceğiz biz?
Buluruz ya. Kurt öldüreceğiz. Kurtlar ne zaman geliyor?
Bir iki günde bir geliyor işte. 4-5-6 günde bir.
Gelecekler yine.
Yakındır gelmeleri.
Aynen. Abi bir de onlarla uğraşacağız. Abi kurt.
Onlar önemli değil ya.
Domuz domuz evi yapmamız lazım.
Şimdi bu iş bitsin. Şu iş bitsin ya. Şu kışı bir gelsin. Gidip yıkıp yıkıp şey yaparız.
Domuz evi, domuz evi. Ha. He, şimdi dur. Kış için yakacak getiriyorum.
Güzel yemişimiz var ama ya.
Kış için yakacak getiriyorum.
Yakacak sorun değil ya. Çimi şey yapar yine yakarız.
Ben getireyim de. Bok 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 bok. Yetişmeyecek.
Ben bu şeyi topluyorum. Bahçeyi.
Topla topla bir daha ek.
Bir tane yetecek mi bu? Şey. Bir tane bahçe yetecek mi?
İşte onun için bok lazım. Sen tekrar ek.
Ektim.
Dolaba koy oradaki içindeki.
Doğru.
Hmm. Bok bok bokunuz lazım bana.
Gel de şu yemişleri pişirelim. 80 tane yemiş var, hepsi çürüyecek.
He, pişirsene onları. Ben çok uzaktayım.
Dur biraz daha çürüsün de ondan sonra.
Aman unutma da.
Tamam.
Tüm stoğumuz gider ha.
Şimdi neye ihtiyacım var benim? A yapabildin mi?
İki tane.
Ha, kelebek bulmam lazım benim. Kelebek, kelebek, kelebek.
Onun zamanı geçti artık ya. 2 gün kaldı kışa.
O bal zaten kışın oluyor oğlum.
Kışın olmuyor.
Kışın oluyor bal.
Olmuyor.
Oluyor ya.
Öyle oğlum, duruyor o da. Ballar da duruyor. Aa, fil buldum.
Neredesin?
O bizonların oradayım.
Geleyim mi?
Yetişebilirsin.
Sen araçta dur, ben yetişirim.
Ben ikinci şeyi buldum. Üçüncüyü buldum. Çok kolay bulunuyor samanlarda.
Evet. Tabii canım.
Bir tane daha buldum.
Ta aşağıdaki samanlardasın değil mi? Sen en aşağıdaki samanlardasın.
Bizonların oradayım işte. Bizonları bulduğumuz. Bir tane daha buldum. Sürekli gidiyorum işte. Kesin bulacağım.
En son bir yazı çıkacak. Bulduğunda.
Biliyorum.
Hayvan yakında diye.
Beni nasıl bulacaksın ya?
Ya geliyor.
O yolun oradayım. Samanlığın içinde bir yol var ya, ortadan geçen.
Tamam, anladım.
İzi buldum, iz. Hızlı ol, iz uzaklaşıyor o yoldan.
Yok. Fili bulduktan sonra sorun yok. Hep orada kalır o.
Oğlum 8.yi açtım.
Sen başındayken.
Tam yolun üstünden gidiyorum şu an. Çabuk ol hadi, akşam oluyor.
Ben bataklığa geldim daha.
Bir tane daha buldum. 10.yu açtım.
Çıktım lan o çimlik alana girdim. Çimlik alan demiştin ya bana.
Şeylerin olduğu yer mi?
Hani o tavşan, ay tavşan mı ne yaratığıydı o.
Aa ben burada buldum. Burada bir iz var.
Gel sen ben buldum. Animal is close dedi. Buldum buldum. Gel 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 çabuk koş. Dibimde şu an.
Anlamadım ben.
O çimliğin yolundan devam et. Samanlığın yolundan devam et.
Samanlı yoldan dümdüz geliyorum.
Tamam koş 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 şu an tuttum. Akşam oldu.
Ha ben sana çim demiştim.
Çimliğin oradayım şu an.
Ama çim değil. Biraz şeyle karışık, samanla karışık yer.
Aynen aynen. O yolu devam et.
Tamam.
Şu an ateş yaktım şu an.
Tam kaybolmaz o. Aa bok buldum, alayım mı?
Al onu da sen gel. Bunu öldürürsek çok iyi olacak kış için.
İki tane buldum sanırım. Bir tanesi bir tane çıkıyor. İki tane çıkıyor.
Dibimde duruyor.
Tamam. Şu an oraya girdim.
Yolun üstündeyim. Bak yol çatallaşıyor ya.
Evet.
Sağ taraftan gireceksin. Sağdaki yolu gir.
Kime göre sağ acaba?
Görürsün ya. Öbür yol zaten belli bir yerden sonra bitiyor. Öbürüne gireceksin yani. Her türlü.
Bitti bu.
Öbürüne gir yani öbürüne. Hadi sabah oluyor zaten. Ateş de yak.
Gördüm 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 gördüm.
Dur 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 dur. Dur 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 sakın. Ay, sabah olsun öyle. Nasıl yapacağız şimdi bunu?
Ben vuruyorum.
Dur dur daha değil.
Üstümüze koşuyor. Vurduktan sonra üstümüze koşuyor. Lan çantayı niye alıyorum? Bekle. Atsana zırhı ver. Bekle bir dakika. Zırh şeyimi almam lazım.
Zırhım kırıldı, zırhım kırıldı. Allah kahretsin.
Yardım et, yardım.
Zırhım yok.
Sana vuruyorum ben sana.
Zırh yok zırh. Ölürüm.
Yola bıraktım bak. Bu 4 can. 4 can.
Yemek ye yemek.
Yemek nasıl yiyeyim? Ne yiyeyim?
Koş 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 eve gidiyoruz.
Koş koş eve gidelim. 4 can.
Heal var.
Aa,
Heal.
ne var?
Chester'da 3 tane can şeyi var.
Yok onu kül yapıp da kullanmamız lazım.
Ne kadar istiyordu ki?
2 tane kül istiyor.
Aa bir tane. Tamam. Bir tane sümük istiyor.
Ha, bir tane sümük istiyor, 2 tane kül istiyor. Evde sümük çok.
Tamam koş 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 koş. Kış oluyor zaten. Son gün.
Hemen şeylerimiz yanımızda değil. Hiç durma, hiç durma, hiç durma.
3 gün. 8 tane et düştü. Bir tane fil hortumu düştü.
Aynen öyle.
Hemen eve buzdolabına koyalım. Moltu yapalım mont.
Bir tane mont yapalım zaten.
Giderken şey de al. Bok da al.
İkinci tam gördüklerim oluyor. 5 canım var oğlum.
Aman sakın canın azalmasın.
Açtık var.
Aman tanrım. Kaç oldu?
9.
Oo nice. Ben de ölecektim ben. Zırhı vermeseydin. Aa bak yine buldum.
Ya ben şeyi tutamadım. Zırhın var mı?
Var. 43.
Yetmez o.
Aynen ama bulalım da.
Bulalım keselim. Sen kes yani. Karnını doyursan.
Kesemeyiz ki.
Sen kesersin karnını doyursan.
Dursun yani. Fil dursun. Filin yerini bilelim.
Durmaz durmaz o.
Eve gidip sonra eşyaları toplayıp geliyor. Yok duruyor.
Abi bataklıkta olursa çok güzel olur. Bataklıkta olursa çok güzel olur.
Yok ya daha çok adım var. Aa kaybol.
Şeylerin arasına çekebilir miyiz?
Kayboldu lan. İz yok.
Nereye gitti o ya?
GG.
Yanlış yere mi geldik?
Yok oldu artık boş ver ya. Zaten alamazdık.
Neyse kendimizi toplayalım öyle gidelim.
Buluruz zaten çok çıkıyor kışın.
İnşallah hadi bakalım.
Yani hemen eve gidelim. Yemişleri de topla son yemişler.
23 açlık.
Koş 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 eve sen hiç oyalanma.
Aha burada.
Ne burada?
Adamı buldum, gel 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 gel, fili buldum.
Fili mi?
Evet.
Adamını mı buldun yoksa kendisini mi buldun?
Adamını buldum.
Yok ya, boş ver artık, eve dönmemiz lazım.
Çözüyorum.
Abi çok tehlike içindesin sen. Lag girdi o.
Neredesin sen?
Eve doğru gidiyorum.
Eve varınca hemen şeyleri pişirsene ya. Yemişleri ben pişirmedim daha, biraz daha çürüsün diye.
4 tane köftelik eğitim var. 8 tane normal et. Süper ya.
Filden aldım değil mi? Güzel.
Eve gel çabuk.
Ben çok uzaklaştım, geliyorum ya.
Ölme ha. Ateşi yapabiliyor musun?
Yapıyorum yapıyorum.
Ben de yapabiliyorum.
Meşaleyle koşacağım zaten ya. Ben çevreyi topluyorum biraz, burayı topluyorum. Aslında bu tarafa gelsen, burayı toplasan güzel olur.
Dur bir kurtulalım. Abi daha şeyle abi kurtlar gelecek.
Son akşam. Son gün.
Senin hemen gelip iyileşmen lazım.
Ciddi misin?
Aynen, çabuk ol. GG olacaksın yoksa. Lanet olsun. Son bir gün kışa.
Ben krem yapsan ya.
Ha?
Krem yapsan ya sen bana.
Hı. Sümükler sende. Ha, bende.
Şeyde de var, orada kutuda da var. Geldim zaten, yakınım. Geldim. Hi guys.
Kanka pişir bunları pişir. Neyse daha biraz daha çürüsün.
Al. Koydum yerde.
Tamamdır. Nerede? Ben göremiyorum. Gördüm.
Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Kül var mı hiç?
Kül bitti maalesef.
2 dakika yaparız ya.
Yok her yeri yakma yakma. Ormanlar lazım. Yani. Güzel. Aman tanrım.
Arılar çalışıyor mu bize?
Bilmiyorum ki. Dur şimdi ona bakmıyorum ben. Et et et. 4 tane tarla oldu.
Çok güzel. Ben gideyim biraz daha çiçek ekip geleyim.
Bunları kullanmamız lazım artık.
Beren'i al yanına.
Ben evdeyim bugün ya. Pompacı pompacı montu. Allah Ya montu yapamayacağız.
Niye ne istiyor? A mı istiyor?
8 tane A.
Doğru. Of abi bu şeylere çok uzağız ya.
Gelişsinler de getiririz buraya.
Aynen.